Aşağıdakilerden hangisi doğal çevre üzerinde insanın büyük oranda etkisi olduğunun bir göstergesidir? Orta Afrika'da gür ormanlık alanların bulunması oradaki iklim şartlarına bağlıdır. Yani insanın bir etkisi yoktur. Grönland yani buzullarla kaplı olan Grönland adasında büyük buzul tabakaların varlığı yine doğal bir özelliktir. Antarktika'da büyük araştırma merkezlerinin kurulması ki bunu yapan insanlardır. İnsanların doğal çevre üzerindeki değişimine ya da değiştirme durumuna örnek verilecektir. Yani bu bir gösterge olmakta. Kuzey Afrika'da büyük kumul tepelerin bulunması doğal faktörler, insan müdahalesi yok. Japonya'nın kuzeydoğusunda adaların yer alması doğal, yani bu da doğal olarak oluşmuş adalardır. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de orman yangınlarının en fazla Akdeniz ve Ege'de görülmesi aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir? Özellikle bu alanlarda yaz kuraklığının belirgin olması, yaz döneminde sıcaklığın artması ve buna bağlı olarak orman yangın riskinin arttığını dikkate alıyoruz. Tabi buradaki ormanların varlığı ve bunun yanında ağaçların yine türü yani kızılçam ormanlarının varlığı da bir etkendir. Ama yaz sıcaklığı ve kuraklığının fazla olması buradaki en önemli etkenimiz oldu. Yani A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Orman örtüsünün gür olması ki bu alanlarda ormanların varlığı etkili ama yaz sıcaklığı ve kuraklığı daha ön planda olan bir özellik olduğu için A şıkkı doğru cevabımız oldu. İnsanların doğal hayata olan müdahalelerinin giderek artmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Dünya nüfusunun sürekli artması durumunda doğal kaynak tüketimi de artmakta ve bazı olumsuzluklar ilerleyen süreçte karşımıza çıkabilmektedir. Doğal kaynakların artması ki insanların özellik olarak baktığımızda doğal kaynakları oluşturduğunu söyleyemeyiz. O yüzden B şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Teknolojinin gelişmesi ki müdahale artıyor ki bazı alanlarda biz doğal koşulları hiçe sayarak, doğal koşulları hükmederek ne yapıyoruz? Orada tüneller yapıyoruz. Böyle girişimlerde bulunuyoruz. Sanayileşme ve kentleşmenin artması yine doğal süreçte etkilenen alanların olması ki sanayileşmeyle birlikte çevre kirliliği, bunun yanında baktığımızda kentleşmeyle birlikte bazı alanların tahrip edilmesi gibi birçok durum söz konusu olmakta. Doğal kaynakların kullanımının artması dediğimiz gibi ilerleyen süreçte doğal kaynak sıkıntısının yaşanması. Çünkü nüfus hızla artıyor ama doğal kaynak kullanımı da arttığı için tüketim iyice fazla oluyor. Bu da olumsuzlukların beraberinde ilerleyen süreçte gelmesinde etkili olacaktır. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Gelişmiş ülkeler doğal çevreyi kendi ihtiyaçları doğrultusunda düzenlerken az gelişmiş ülkeler doğal çevre şartlarına büyük oranda uymakta ve ekonomik faaliyetlerini çevre koşullarına göre düzenlemektedir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin doğal çevreyi ihtiyaçları doğrultusunda daha çok düzenlediği söylenebilir? Ki dağlık engebeli olan İsviçre'de birçok köye aynı kentlerdeki gibi ulaşım sağlanmaktadır. Ve dağlık alanlarda olmasına rağmen tünellerle bu bağlantıları sağlamışlardır. Yani doğal koşullara bağımlılık oldukça azdır ve gelişmiş ülkeler kısmında dikkate alınmaktadır. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Diğer seçeneklerdeki ülkelerin daha az gelişmiş olduğu ve doğal koşullara bu anlamda daha bağımlı oldukları dikkate alınabilir. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Ege Denizi'nin içinde meydana gelebilecek bir deprem 8-10 metre yüksekliğinde tsunami dalgaları oluşturursa aşağıdaki illerden hangisinin kıyılarının zarar görmesi beklenmez? Ege Denizi'ne kıyısı olan Muğla, Aydın, Çanakkale, İzmir gibi illerde bu etkilenme, zarar görme daha fazla olacaktır. Ama Bursa'nın Ege Denizi'ne kıyısı yoktur. Marmara Denizi'ne kıyısı olan bir ilimizdir. O yüzden Ege Denizi'nde meydana gelebilecek bu durumun en az etkili olacağı il verilenler arasında Bursa olacaktır. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de doğal afetlerin etkileri açısından yüzdelik bir sıralama yapılırsa aşağıdakilerden hangisinin %1 ile en son sırada yer alması gerekir? Şimdi baktığımızda etkileri açısından diyor. Ortaya çıkardığı can ve mal kayıpları dikkate almamız gerekiyor burada. Şimdi gerçekleşme durumu deseydi o zaman heyelan birinciydi. Ama etkileri ortaya çıkardığı sonuçlar kısmında birinci deprem, ikinci heyelan, üçüncü sel ve taşkınlar. Daha sonra arkadaşlar yine bunlar içerisinde bir sıralama yaptığımızda orman yangınları gelmekte. Burada %1 ile en az kısmı oluşturan çığ olmaktadır. Ki çığ daha çok eğimli alanlarda ve yaptığı etkileri düşünürsek diğerlerine göre daha az olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü orman yangınları da son dönemde oldukça arttı ki ormanlarımızın çoğu kül oldu. Ama çığ bunlara göre daha az. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin oluşumunda hem eğimin fazla olması hem de yağış fazlalığı birlikte etkili olmaktadır? Depremde fay hatları ki eğim ya da yağış etkili değil. Tsunami'de depreme bağlı gerçekleşen ve volkanik faaliyetlere bağlı gerçekleşen dev dalgalar, yine burada eğim etkili değil. Kasırgada zaten eğimi almıyoruz ama atmosferik kökenli. Kuraklıkta baktığımızda yağış azlığını alıyoruz ama eğim yine etkili değil. Ama heyelanda hem eğim hem de oradaki yağış ya da su kısmı da dikkate alınmaktadır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Irma kasırgası Karayipler ve ABD'nin Florida eyaletine doğru ilerliyor. Hızı saatte 300 kilometreye ulaşan kasırganın büyüklüğü neredeyse Fransa kadar. En tehlikeli kasırga seviyesi olan 5. kategorideki Irma'nın akşam saatlerinde Porto Rico adasına ulaşması bekleniyor. Uzmanların verdiği bilgilere göre okyanus sularının ısınması Irma gibi kasırgaların yakıtı oluyor. Su ne kadar sıcaksa oluşan kasırganın şiddeti de o kadar büyüyor. Yukarıda verilen basın haberine göre haritadaki numaralandırılmış alanların hangisinde bu kasırganın yıkıcı etkilerinin en fazla olması beklenir? Ki Karayip gibi alanların bulunduğu yeri dikkate alırsak haritamızda bir numaralı alana karşılık gelmektedir. Ki burada bahsedilen Irma kasırgası bu alanda karşımıza çıkmakta ve yine Amerika'nın doğu kısımları olan Florida eyaletine doğru ilerleyişi dikkate alınabilir. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Erken uyarı sistemleri meydana gelebilecek afetlerin yol açabileceği zararları en aza indirebilmek amacıyla afet öncesinde çeşitli teknolojiler kullanılarak belirli kurumlar tarafından yayımlanan mesaj veya bildirilerdir. Merkezi Hawaii'de olan sismik deniz dalgaları uyarı sistemi ile Pasifik Okyanusu'nda meydana gelebilecek herhangi bir tsunami olayında zarar görebilecek bölgeler saatler öncesinden uyarılarak gereken önlemler alınabilmektedir. Buna göre olası bir tsunami'de haritada numaralanmış ülkelerden hangisinin bu uyarı sistemi sayesinde görebileceği zararı en aza indirgemek mümkündür? Özellikle Pasifik dediğimiz alanı işaretlersek ki tabii dünyayı küresel şekilde düşündüğümüzde bunlar birleşmiş oluyor ki Amerika'nın batı kısmıyla Asya'nın doğusu, yine Avustralya'nın doğu kısımları Pasifik dediğimiz büyük okyanusa karşılık gelmektedir. Buna göre özellik olarak bu kıyılarda yer alan 5 numarada bu önlemlerin daha etkili ve daha az zarar görmesi konusunda ön planda olduğu söylenebilir. O yüzden Japonya'nın olduğu 5 numara E şıkkı doğru cevabımız oldu. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla doğadan çeşitli biçimde yararlanırlar. Bu yararlanma biçimlerinden biri de görselde verilen aşırı eğimli arazi nedeniyle teraslanmış yamaçlarda, yani basamaklandırılmış yamaçlarda pirinç tarımı yapmaktır. Bu yararlanma biçimini ortaya çıkaran doğal koşullar göz önüne alınırsa böyle bir tarım faaliyetine aşağıdaki ülkelerden hangisinde rastlanma olasılığı en fazladır? Ki burada Macaristan, Arjantin, Belçika, Mısır bu tür bir durumda karşımıza çıkmamaktadır. Ama bu kısımda Vietnam, özellikle Hindistan gibi ülkelerde, Çin gibi ülkelerde bu tür durumları gördüğümüz alanlar yer almaktadır. O yüzden doğru cevabımızın burada C şıkkı olduğunu, Mısır zaten daha düzlük alanlardan oluşuyor.
Böyle bir taraçalama gerekmiyor düzlük alanlarda. Daha çok eğimli alanlarda gerekiyor. Ve pirinç tarımı, yani pirinç tarımının öne çıktığı bir ülke de arıyoruz aynı zamanda ki Belçika bunlardan birisi değil. Macaristan, Arjantin bunlardan birisi değil. Hem pirinç tarımı olacak hem bu taraçalamaya uygun yer şekilleri olması gerekiyor. O yüzden bunu dikkate aldık. Petrol kirliliği üzerine Exxon Valdez kazası. 24 Mart 1989 tarihinde gece yarısından hemen sonra Exxon Mobil şirketine ait bir petrol tankeri Alaska yakınlarında karaya oturdu. Yaşanan olayda herhangi bir kişi zarar görmedi. Ancak çevre bakımından aynısını söylemek maalesef zor. Çünkü geminin gövdesinin kırılmasından dolayı yaklaşık 306 bin varil ham petrol denize döküldü. Kazanın birçok etkisi oldu. Denizde yaşayan canlıların ölmesine sebep olduğu gibi bir şekilde atıklardan etkilenen insanlar da zarar gördü. Ekosistem üzerindeki etkileri ekonomik etkilere yol açtı. Çünkü kıyıya yakın yerlerde yaşayan ve örneğin balıkçılıkla uğraşan insanların bu işlerine devam etme olanağı neredeyse kalmadı. Çünkü kazanın yaşandığı kıyılarda hala petrol kalıntıları var. Yukarıdaki basın haberine göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Meydana gelen kaza beşeri kökenli bir afet sayılabilir. Doğru, çünkü insan eli ya da insan faktörüne bağlı olarak gerçekleşmiş. Yaşanan olayda hidrosfer ve biyosfer önemli ölçüde zarar görmüş. Ki oradaki su kütlesi, kirlilik, bunun yanında oradaki canlılar, canlı küre zarar gördü diyebiliriz. Kaza sonrasında bölgede geçimini denizden sağlayan insanlar ekonomik kayıplara uğradı. Hatta uzun süre orada bu ekonomik faaliyetlerini gerçekleştiremedi. Atlas Okyanusu'nun kuzeyi ve kuzeydoğu kıyıları bu afetten en çok zarar gören alanlar olmuştur. Ki baktığımızda Atlas Okyanusu değil, bulunduğu alan itibariyle Büyük Okyanus'un kuzeyi olarak değerlendirilebilir ya da kuzeydoğusu olarak değerlendirilebilir. Atlas Okyanusu ise bu alanda yer almamakta. O yüzden 1, 2, 3 yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yeryüzü şekillerinin yükselti ve eğim özellikleri, kayaçların yapıları ya da tabakaların uzanış doğrultuları doğal afetlerin yaşanmasında etkili olabilmektedir. Buna göre aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin oluşmasında bu faktörlerden herhangi birinin etkisi görülmez? Kaya düşmesi eğim özellikleri dikkate alınarak bunu burada eleyebiliriz. Heyelanda yine eğim özellikleri dikkate alınır. Çığ eğim, toprak akması eğimle bağdaştırılabilir. Ama deprem eğim gibi yer şekillerine bağlı değildir. Yer yapısıyla, fay hatlarıyla bağlantılı olan jeolojik kökenli bir doğal afet olarak karşımıza çıkmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yani deprem için eğimin bir anlamı yok. Eğimli ise deprem olur, düzse olmaz. Yani bu tür bir kıyaslama kesinlikle doğru olmayacaktır.